Devletin temel amacı nedir? Bölgeler arasındaki kalkınmışlık farkını ortadan kaldırmak. ZBK projesinin diğerlerinden ayıran özelliği, Konyalılar yer üstünde su olmadığı için yer altına inanılmaz sondajlar vuruyorlar. Yer altından çeke çeke su bırakmadılar. 300 metreden petrol çeker gibi su çekiyorlar. Sevgili arkadaşlar, soru değeri olan bir başka konuyla karşınızdayım. İşlevsel bölgeler ve kalkınma projeleri, özellikle kalkınma projelerinden soru bekliyorum. Uzun zamanlar Türkiye coğrafyasında bölgeler coğrafyası diye bir konu başlığı vardı. Doğu Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi, Güneydoğu böyle. Şu anda bu bölge kavramı hep müfredattan kaldırdı. Yeni bir bölge kavramı var. Nedir o bölge kavramı? Şekilsel bölgeler ve işlevsel bölgeler. Şekilsel derken bu da ikiye ayrılıyor. Doğal şekilsel bölgeler ve beşeri şekilsel bölgeler. Doğal şekilsel bölge derken doğal unsurlar, yani orası dağlık mı düzlük mü? Dağlık bölge, ovalık bölge. Efendim yine doğalı oluşturan nedir? Mesela orası hangi iklim bölgesi? Akdeniz iklim bölgesi mi, Karadeniz iklim bölgesi mi diye gruplara ayrılıyor. Beşeri şekilsel bölgeler ise beşeri, yani insan faaliyetlerinin yoğunlaştığı unsurlara göre ayrılıyor. Mesela tarım bölgesi, sanayi bölgesi, turizm bölgesi, ticaret bölgesi, hayvancılık bölgesi, madencilik bölgesi gibi. Anlatabildim? Yani tarım bölgesi dendiği zaman bir İstanbul oraya girmiyor. Ne giriyor? İşte tarımın yoğun yapıldığı yerler. Madencilik bölgesi dendiği zaman İstanbul yine girmiyor, Bursa girmiyor. Özellikle madenciliğin yoğun ekonomik faaliyet olarak yapıldığı yerler. Dolayısıyla bu şekilde bölgeler ortaya çıkmıştır. İşlevsel bölgede ise işlevsel yönetim bölgeleri, işlevsel hizmet bölgeleri, istatistik bölgeleri ve işlevsel proje bölgeleri olarak gruplara ayrılıyor. Evet, şekilsel bölgeler arkadaşlar dediğim gibi doğal şekilsel, beşeri şekilsel olarak ayrılıyor. Yer şekilleri, toprak, iklim, su kaynakları gibi faktörler doğal şekilsel bölgeleri oluşturuyor. Nüfus, tarım, yerleşme, sanayi gibi unsurlar da beşeri şekilsel bölgeler oluşturuyor. Örnek verdiğim gibi tarım bölgesi, sanayi bölgesi, ticaret bölgesi gibi. İşlevsel bölgeler ise yönetim bölgeleri, hizmet bölgeleri, proje bölgeleri ve istatistik bölgeleri diye gruplara ayrılıyor. İşlevsel yönetim bölgesi nedir? Arkadaşlar şimdi bir Ankara'dan idare edilmek var, bir merkezi yönetim var, bir de yerel yönetim var. Yerel yönetim belediye başkanı ve muhtarlar tarafından idare edilir. Merkeze bağlı yönetim ise vali ve kaymakamlıklardır ve bu neyi oluşturur? İşlevsel yönetim bölgelerini oluşturur. İşlevsel hizmet bölgeleri derken şimdi devlet bir bölgeye hizmet götüreceği zaman mesela Doğu Anadolu'ya hizmet götürecek. Yani ne götürecek? Yol yapacak, su götürecek vesaire vesaire, sağlık, eğitim vesaire. Diyor ki ben orada bir tane ili merkez kabul edeyim, o ilden bölgeye yaydırayım. Mesela Elazığ, ben Elazığlıyım bu arada. Elazığ Karayolları bilmem kaçıncı bölge müdürlüğü diyor. Atıyorum 9. bölge müdürlüğü. Diyor ki Elazığ'a ben göndereyim, Elazığ'dan da doğunun diğer illerine gitsin.
Anlatabildim mi? Bu ne oluyor? Hizmet bölgesi oluyor. Ya da Bursa'da 10. Orman Bölge Genel Müdürlüğü var mesela Bursa'da. Yani devlet Marmara bölgesinde bir hizmet götüreceği zaman ormanlaşma anlamında Bursa'yı merkez kabul ediyor. Ya da efendim İç Anadolu'da Kayseri DSİ bilmem kaçıncı bölge müdürlüğü var. Ne yapıyor? Su işleriyle ilgili devlet bir yatırım yapacaksa su ile ilgili Kayseri'yi merkez kabul ediyor. Oradan İç Anadolu'nun belli illerine hizmeti dağıtıyor. Ve buna ne diyoruz? Hizmet bölgeleri diyoruz. İşlevsel hizmet bölgeleri. İstatistik bölgeleri özellikle TÜİK bazı istatistikler tutar. O istatistiklere göre de devlet hizmet üretir. Bu Türkiye'de TÜİK'in tuttuğu istatistiklerde kriter ne? Bakın Türkiye'yi kaç bölgeye ayırmış? Doğu Karadeniz diye ayırmış, Batı Karadeniz diye ayırmış. Hani 7 coğrafi bölgeye ayırmamış. Bak Doğu Anadolu bölgesini Kuzey Doğu Anadolu, Orta Doğu Anadolu diye ikiye ayırmış. Güneydoğu Anadolu ayrı bir istatistik bölgesi, Akdeniz hakeza öyle. İç Anadolu bölgesi Orta Anadolu ve Batı Anadolu'ya istatistik bölgelere ayrılmış. Yani burada siz şunları ezberlemeyin arkadaşlar. Sadece kavramsal olarak istatistik bölgeleri dendiği zaman bunun işlevsel bölge kavramı içerisinde anıldığını bilin yeterli. Ve esas sorunun geleceği yer neresi? Bölgesel kalkınma projeleri. Bu bölgesel kalkınma projelerinin sınırlarını bileceksiniz. Bölgesel kalkınma projeleri niye ortaya çıkmış bunu bileceksiniz. Şimdi bölgesel kalkınma projelerinin ortaya çıkmasının nedeni bölgeler arasındaki kalkınmışlık farkı. Bir Marmara'nın kalkınmışlığı ile Doğu Anadolu'nunki bir değil, Güneydoğu'nunki bir değil, Ege'ninki ile Karadeniz'inki bir değil. Bir deyince ne oluyor o zaman? Karadeniz daha geri kaldığı için ne yapıyor? Göç veriyor. Doğu Anadolu göç veriyor. Güneydoğu göç veriyor. İç Anadolu'nun belli yerleri göç veriyor. Bu hem göç veren yer için problem hem de göç alan yer için problem. Devlet ne diyor? Ben bölgeler arasındaki bu kalkınmışlık farkını ortadan kaldıracağım. Kimse göç etmesin. Ne buraya gelin, buradaki işleri sıkıntıya sokun, ne de orada işsiz durmayın. Ben size özel pozitif ayrımcılık yapacağım diyor. Ve kaç tane bölgesel kalkınma projesi ortaya çıkıyor? Önce GAP, Güneydoğu Anadolu Bölgesel Kalkınma Projesi çıkıyor. GAP. GAP nedir? Benim öğrencim GAP'ın bir sulama ve enerji projesi olduğunu bilecek. Güneydoğu'daki illeri kapsıyor. Yani Güneydoğu'da hangi iller var? Direkt buradan ilerleyeyim. Adıyaman, Gaziantep, Kilis, Şanlıurfa, Mardin, Diyarbakır, Batman, Siirt, Şırnak. GAP bu illeri kapsar. Hangisi GAP'ın kapsamındaki illerden biri değildir diye soru sorabilir. Devlet buraya pozitif ayrımcılık yapıyor. Özellikle sulama ve enerji anlamında buraya büyük projeler yapıyor. 22 tane baraj yapıyor. Bilmem kaç tane hidroelektrik santrali inşa ediyor. Sulama kanalları yapıyor. Dünyanın en büyük sulama kanalları yapılmıştır. Şanlıurfa Bozova sulama kanalları diye. Efendim burada eğitim anlamında yatırım yapıyor. Sosyo-kültürel olarak da bu bölgeyi kalkındırmak istiyor. İşte GAP demek bu demek arkadaşlar. DOKAP. DOKAP nereyi kapsıyor? Doğu Karadeniz'deki illeri kapsıyor. Artvin, Rize, Trabzon, Gümüşhane, Bayburt, Giresun, Ordu'yu kapsıyor ama daha sonra neresi dahil olmuştur? Tokat, Amasya, Çorum, Samsun'da DOKAP'a dahil olmuştur. DOKAP, Doğu Karadeniz Kalkınma Projesi. Şimdi bakın bu kalkınma projelerinde gerek DOKAP, gerek GAP, gerekse DAP. Devletin temel amacı nedir? Bölgeler arasındaki kalkınmışlık farkını ortadan kaldırmak, milli geliri her bölgeye eşit ve adaletli bir şekilde dağıtmak, o bölge içerisindeki sermayeyi o bölgede tutmak, bölge içerisinde istihdamı arttırmak, bölge içerisinde göçleri azaltmak, bölge içerisinde ulaşımı geliştirmek ve yine o bölge içerisinde tarımı geliştirmek. Bunlar her bölgesel kalkınma projesinde var. Bakın temel amaçları bunlar. Ama bazı bölgesel kalkınma projelerini diğerlerinden ayıran özellikler de var. Hani sana sorarsa bunu sorar. Der ki bu hangi bölgesel kalkınma projesi? Mesela içerisinde yaylacılık faaliyeti, yaylacılık turizmi diye bir şey geçiyorsa bunun DOKAP olduğunu hatırla. Ama diyor ki tarımı geliştirmek, tarım ürünlerini çeşitlendirmek, ulaşımı geliştirmek, göçü önlemek hepsinde var. Farkı ne? İpucu? İçinde yaylacılık geçiyorsa, yaylacılık turizmi geçiyorsa bu DOKAP'tır diyeceksin. Sulama ve enerji diyorsa GAP diyeceksin. Başka? Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi YHGP, böyle örgüt ismi gibi duruyor. Samsun, Amasya, Tokat, Çorum illerini kapsıyor. Yani Orta Karadeniz'deki illeri kapsıyor. Az önce söylediğim amaçların hepsi burası için de geçerli. Peki buranın ipucu kelimesi, ipucu cümlesi nedir? Şayet çevre kirliliği, sel ve taşkınlarla mücadele, düzenli kentleşme ifadeleri geçiyorsa bil ki bu Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi. Bak sel ve taşkınlar. Burada Kızılırmak ve Yeşilırmak nehirleri var. Hani türkülerde geçiyor ya, çarşambayı sel aldı, türkülere bile konu olmuş. Dolayısıyla devlet burada sel ve taşkınlarla mücadeleyi önemsiyor. DAP projesi Doğu Anadolu'daki illeri kapsıyor. Doğu Anadolu içinde olmayan Sivas, İç Anadolu'da ama coğrafi yakınlık nedeniyle DAP projesine dahil edilmiştir. Şimdi DAP nedir? Doğu Anadolu bölgesinde diğerlerinden ayıran özellik hayvancılık geçiyorsa, hidroelektrik geçiyorsa bu DAP'tır diyeceksin. Başka neler var? Diğerlerinde olan şeyler ulaşımı geliştirmek, ekonomiyi geliştirmek, göçü azaltmak, tarım ürünü çeşitliliği sağlamak, sulamayı arttırmak gibi. Ama ipucu kelimesi ne? Hayvancılık ve hidroelektrik geçiyorsa, çünkü burası oldukça yüksek bölge olduğu için akarsuların akış gücü çok fazla. Büyük barajlar inşa edilmiş, Keban Barajı gibi, Karakaya Barajı gibi DAP projesine efendim ifade ediyor diye düşüneceksiniz. Geldik ZBK. ZBK Zonguldak, Bartın, Karabük. Bak Zonguldak, Bolu, Kastamonu diye karıştırma. Zonguldak, Bartın, Karabük. ZBK projesinin diğerlerinden ayıran özelliği limancılık kelimesi geçiyorsa içerisinde, direkt size nokta atışı söylüyorum. Özelleştirmeden doğan istihdam açığını kapatmak geçiyorsa, limanların modernize edilmesi geçiyorsa, Filyos Nehri'nin ulaşımda kullanılması ifadesi geçiyorsa ki burada meraların ıslahı da var, madencilik ve demir çelik sanayisi diye ifadeler geçiyorsa bilin ki bu ZBK. Çünkü Zonguldak'ta ne var? Ereğli Demir Çelik Fabrikası var. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Taş kömürü var maden olarak. Bu oradaki limanlardan yurt dışına ihraç ediliyor. Limancılık faaliyetleri ve limanların modernize edilmesi ifadeleri size ZBK'yı hatırlatacak.
Burada bu arada seraların geliştirilmesi de var. Tarım ürünü çeşitlendirme de var. Bunlar da detay olarak vereyim. Geldim KOP. KOP Konya Ovası Sulama Projesi'dir. Konya'nın en büyük problemi zaten su. İç Anadolu. En az yağış alan bölgemiz. Suya çok ihtiyaç duyuluyor. Bir de Konyalılar yer üstünde su olmadığı için yer altına inanılmaz sondajlar vuruyorlar. Yer altından çeke çeke su bırakmadılar. 300 metreden petrol çeker gibi su çekiyorlar. Bu neye yol açıyor? Adamlar çok derinlerden sondaj yapa yapa arazinin altını boşalttılar. Altı boşalan kütleler çöküyor. O yüzden Konya'da obruklar oluşuyor. Devlet de bu soruna bir dur demek için önce şuna Konyalara bir dur dedik. Konyalar dinlemedi. Sondaj yapmayın, artezyen vurmayın diye yasak ama yine de yasağı dinlemiyorlar. Devlet de dedi ki o zaman ben Göksu Nehri'nin suyunu Konya'ya göndereyim. Toros Dağları'nın altından Mavi Tünel projesiyle. Göksu Nehri Akdeniz'e dökülen bir nehirdir. KOP projesine entegre edildi. O suyun bir kısmı Konya'ya gönderiliyor. Konya Ovası'nı hem üstten sulasın hem altında boşalan menfezleri suyla doldursun ve çökmelerin önüne geçsin diye. Ancak daha sonra Konya'nın yanına Aksaray da geldi, Niğde de geldi, Karaman da oldu. Bunların baş harfini alınca ne oldu? Kanka oldu. Kanka oldular yani. Su kardeşliği. Konya, Aksaray, Niğde, Karaman. Daha sonra dedi ki Kırşehir ya bizim neyimiz eksik? Nevşehir, Kırıkkale, Yozgat derken KOP projesinin kapsamı biraz daha genişledi. Oralar için de yine sulama projesidir temelinde bu söylemiş olayım. Evet, projeleri de bitirmiş oldum. İşlevsel bölgeleri anlatmış oldum. Şekilsel bölgeleri ve kalkınma projelerini anlatmış oldum. Umarım fayda sağlar. Ben Mehmet Eğit. Yaşadığınız coğrafyalara selamlarımı gönderiyorum.